Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Fire Axe yapacağız. Yanımda Erkin ve Fatih var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi yapa.
Neyi? Erkin.
Hadi anlat kanka.
Gel bak.
Fatih anlat sen.
Şimdi Fire Axe'ın yapımı. Şimdi önce Erkin denen arkadaşımız pickaxe toplayacak.
Şuraya bir kazmayı drop. Şuraya bir kazmayı dropla kardeşim. Şuraya.
Evet.
Drop. Kendi kazmamı
Dropla kardeşim.
Drop.
dropluyorum.
La ben verdim onu sana.
This is my.
Ta çekil oradan Erkin. Çekil. Şimdi yapma.
Şimdi chest'i koy üstüne.
Koydum.
OMG.
Evet ve söndür kanka.
Oba.
Ve Fire Axe.
OMG.
Kanka al eline. O. Ne işe yarıyor kanka bu?
Üzerimi toplam bari.
Ha ne işe yarıyor bu?
Bilmem, bir bakalım. Slasher diye bir özellik veriyor.
Çok
Dilimleyici gibi bir şey yani. Bir nevi. Şak şuk şak şuk şak şuk.
iyiymiş. İyi o zaman arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Bir sana dene.
Ha bir de ben bir deneyeyim. Lan Erkin geri ver onu. Erkin geri ver onu. Erkin geri ver. Evet, burada Erkin'i görüyoruz. Erkin'in gizli yönlerini. Dropla onu bana. Bir de bakalım şöyle arkadaşlar. Bir ben deneyeyim. Şöyle nerede o? Nerede? Ha burada. Bu da arkadaşlar bayağı güzel ve hızlı vuruyor. Şuradan ben size özelliklerini göstereyim şurada info kısmından. Bunny Buildings, Rescue Puppies falan filan. This item can't be spider falan filan işte. Evet arkadaşlar bu böyle de bak koyuyordum. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar bu şekilde vuruyor hızlı hızlı. Toprak kazmaya pek bir etkisi yok. Bu kadar arkadaşlar yani. Bu videomuzda bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve başka bir eşya öneriniz varsa onu da yorum olarak yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.